Evet, merhabalar bugün Welcome to Fredbear's adında bir korku oyunuyla karşınızdayım. Uzun zaman sonra bir fan yapımı fnaf oyunu oynayacağız. Fakat asıl oyunun galiba remake'iymiş bu, yani normal oyunun tekrardan yapılmış versiyonu. Ben menüsünü falan aşırı beğendim. Hani renkler olsun, ışıklandırmalar olsun falan bayağı iyi. Arkada da zaten görüyorsunuz yani neylerden korkacağımızı az çok göstermişler. Yine yani temasında aynı bir fnaf, yani güvenlik odasındayız. Yine bunlar gelecek. Biz de bunları kontrol edeceğiz falan filan biliyorsunuz. Daha fazla böyle videolar isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Yani bu kadar herhalde. Başlayabiliriz. Hadi bakalım. O. Bu bekle bekle. Ben bunu beklemiyordum, bir saniye. Aç telefonu. Nasıl açacağım? E mi? Hah.
Hello?
Merhaba. Aa, William Afton lan. Yani bilinmeyen bir numara aradı ve bizden bir şey istedi galiba. Tam anlayamadım ben de ama. Oo! Oğlum bayağı iyi. Adamlar vallahi yapmış bu arada ha. Tamam, o kadar da iyi değil ama yürüyebiliyor mu? Yok, yürüyemiyorum. Tamam, direkt sadece sol tıkla yürüyebiliyorum. Tamam. Okey. Sıkıntı yok. Şeye mi benziyor bu? fnaf üç. fnaf üçe bir remake yapmışlar. Lan yürüyebiliyor muyum? Ha siktir, ben böyle bir şey beklemiyordum. Bir dakika dur. Bu arada etkileşim neyle bulamadım. Evet, burada yazı bayağı silinmiş. Animasyonlar pek iyi olmasa da abi sonuç olarak yürüyebiliyoruz yani, bu diğer fan yapımlarına göre bayağı farklı bir olay. Burayı açamıyorum bu arada. Eyle mi basıyorum? Dur. Notebook güncellendi. Open'da tamam. Aç, aç, aç burayı. Ha, masadaki anahtarı alacağız. Şurada olması lazım. Aynen şu. Aldım. Bir dakika dur. Nasıl alacağım? Ha, şöyle. Tamam, anladım. Şu an büyük ihtimal o güvenlik odasını bulmaya çalışıyoruz. Sanırım yani. Evet, bayağı depo gibi bir yerdeyiz. Ana tiplere bak lan. Ses geliyor sanki. Ha, ben şuna bastım değil mi? Doğru. Oyunculardan ses geliyor, tamam. Hah, güvenlik yeri, tamam. Buraya girmemiz lazım ama nasıl gireceğiz? Ee, anlamadım burayı vallahi. Ananı satayım, bu ne oğlum? Aa. Ne bunlar? Abi burada bayağı animatörün kendisi var ama bu bize bir şeyler yapmaz. Hatta birden fazlalar. Bu ne? Bonnie. Dur bakayım. Nasıl çıkacağım bundan ha? Bonnie animatronik. Ya şu an bir şeyler keşfediyoruz ve notebook'a bu işliyor. Ama ne anlama geldiğini bilmiyorum. Flash'ımız da yok. Benim bildiğim şu an buraya girmemiz lazım abi. Burada bir tane var. Alarm çalıyor lan. Ne taraftan çalıyor? Ananı t- Oğlum sinematik girdi, korktum ya.
Ha buradan çalıyormuş. Ananı s- Lan ananı satayım dur. V'ye bastı dedi lan. Game over mı? Ne? Dur tekrar tekrar tekrar. Abi en baştan başlattın gerçekten ya. Şimdi şuraya gidiyorum. Direkt W'ye basacağım abi. Hiç beklemeden. Çünkü direkt game over verdim. Ve F F F. Onun satayım bak bu sefer F'ymiş. Geliyor. Gir. Gir abi gir gir gir. gir. Uf. Altıma sıçtım Allah kahretsin. Tamam güvendeyiz artık. Yo. Geliyor bu. Ne yaptım bilmiyorum. Uf. Tamam şu an fnaf başlıyor abi. Yine güncelledi bir şeyler. Hah. Artık flashlight'ı kullanabiliyoruz. Mesela ha tamam bunun için değil mi? Tamam. Oo, oğlum bayağı gerçekçi duruyor lan. <clears throat> Tamam burada saatimiz var. A'ya basarak eyvah eyvah dönebiliyoruz. Buradan da gelebilir. Ya bir şey vardı, bir tane oyun vardı böyle sarımtırak animatronikler vardı. İsmini hatırlamıyorum. Fotoğraf buraya koyarım. Ona benziyor şu an yani. Onda da böyle arkaya falan dönüp bakıyorduk. Şöyle mi kapatıyorum? Yok direkt bassam yetiyor. Tamam. Güzel. Ha D'ye de... Ananı satayım bu ne? Bu canlanıyor mu ki? D'ye de basabiliyoruz. Abi bu lütfen canlanmasın ya. Bak zaten sol taraftan geleceği belli de yani. Sen uyu ama bari ya. Sen uyu. Bunu açık tutsam mı ya? Tutayım tutayım. Bir şey olmaz. En azından canlı hisset hissedelim biraz. Valla e, normal oyundaki gibi altı tane gecem var bilmiyorum ama. Aa bu burada doluyor. Tamam bunu açmamız gerekiyormuş. İyi. Normal oyundaki gibi altı gecem var bilmiyorum ama bu saat acaba neye göre ilerliyor yani? Bir şey geliyor. Ananı sik... Uf. Oğlum ilk gece dedik gelmezsiniz dedik de yani bir destur lan. Ne oluyor? Kapat. Abi ben ananı sik... Camı kırdı. Ananı sik... Oğlum ne oluyor lan? Bak game over deme lütfen. En baştan başlamak istemiyorum. Ha iyi bari. Abi nasıl bir oyuna girdim ben ya? Oğlum bir şey soracağım. Ben o hani tamam şuradan geleni anladım. Hani buna basarak kurtulabiliyorum. Tamam okey ama önden gelende de nasıl kurtulacağım? Yani acaba flashlight tutarak mı şey yapacağım? Hani böyle ne bileyim Foxy uzaklaştırıyordu ki acaba onun gibi bir şey mi? Bilmiyorum, bir fikrim yok vallahi. Tamam en azından bir dostumuz var. Bu bize şimdi saldırmıyor. Daha demin gördük kimin saldırdığını. Kimin kalleş olduğunu. Abi bu tutuyorum mesela, deneyeceğim. Belki gider. Ananı bacını. Öldük. Çok güzel.
Abi ne yapacağım ben bu oyunda?
Onu yapıyoruz yok, bunu yapıyoruz yok yani. Bak tamam, bu gelince ışıkları kapatıyoruz, okey. E diğerinde şu acaba dolunca ne olacak? Onu da merak ediyorum. Bir türlü dolmadı ki. Vallahi şu an videoyu izleyenler büyük ihtimal ağzıma sıçıyor yani, en azından bu oyunu bilenler ve oynayanlar. Ama yapacak bir şey yok. Bilmiyorum arkadaşlar ya, ne yapayım. Vallahi oyunu bilen biri varsa da yorumlarda beni lütfen aydınlatsın. Abi tozdan bir şey görünmüyor ki. Burasıyla öbür taraf acaba bağlantılı mı? Çünkü iki, iki taraf da benziyor birbirine. Bir anda üstüme bir şey, zıl, şey zıplayacak diye var ya, altıma sıçıyorum. Konuşamadım vallahi. Oğlum, altıma ananı s- Uf. Şerefsize bak ya. Bu flash'ın kesinlikle şeyi vardır, pili vardır yani, bir şarjı vardır ama bilmiyorum şu an. Tamam doldu. Reboot power diye bir şey var. Bir de o mu dolacak? Hay ananı satayım ya. Şu an doğru bir şey yapıyorum büyük ihtimal. Mideniz bulandı ama yapacak bir şey yok. En azından böyle gelmiyorlar. <clears throat> Oyunu buga bile sokmuş olabilirim yani ben. Bilmiyorum valla. Bunu durmadan yapacağım abi. En azından ölmeyelim ya. Aynı şey çünkü birden fazla oynamak zehir gibi geliyor ya. Evet, karşıdan bir şey geldi bu arada. Geçmiş olsun. Anladım. Vallahi anladım. Neymiş biliyor musunuz? Zamanında kapatmam lazımmış bu yani. Ben gerizekalı gibi büyük ihtimal ya çok erken kapattım ya da çok geç kapattım. İkincisi daha mantıklı geliyor bana. Dayanacağım lan. Vallahi var ya. Çok mutluyum şu an. Gene geliyor. Kapatayım. Bismillahirrahmanirrahim. Ölmeyeyim lütfen, ölmeyeyim. Sana da merhaba. Açtım. Tamam. Aç şunu. Tamam. Ee, erken kapatmam lazım bir. İkincisi tıklatıp biraz beklememiz lazım. Abi konuşamıyorum. Vallahi korkudan konuşamıyorum bu arada. Senden zarar gelmez ya vallahi. Ananı t- Ne oluyor? Eee... Hah. Ne yapacağım oğlum? Ha ha. Tamam çözdük ya. Galiba. Geliyor. Oğlum bu ne? Geldi. Geçmiş olsun. Öldük galiba. Ananı bacını. Dur sonuna kadar şey... Ananı ç-
Ağlayacağım.
Abi oyunun checkpoint sistemi mükemmelmiş. Vallahi var ya. Helal olsun. Çok başarılı bir şey yani şu an. Ha bir de geri çevireceğim ha. Allah kahretsin. Oğlum çok uzun sürüyor bu ya. Ananı s- Oğlum nasıl kurtulacağım ya? Allah Allah, sinir oldum. Hadi lütfen ya. Oğlum ne kadar uzun yapmışlar. Geliyor. Ananı bacını. Oğlum yan.
Git. Git. F'ye var ya öyle bir spam attın ki. Anlatamam. Bir tane kaldı bak lütfen bir. Bezmen. Ananı bacı. Of of. Vallahi kalpten gideceğim şimdi ya. Çok zor yapmış lan oyunu vallahi. Normal değil bu kadar zor olması. Geliyor. Senin ağzına sıçarım. İki dakikada geldi ya. Ananı sikerim, oynamıyorum ya. Oyna abicim ben bu oyunu oynayamıyorum ya. Vallahi çok zor. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle e, fan yapımı fnaf videoları isterseniz ki istemeyin, lütfen istemeyin. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. İyi günler.